Merhabalar arkadaşlar. Bugün Afyon Sandıklı Termal Otel'de geçireceğim bir günü sizlerle paylaşmak istiyorum. Geldim, az çok gezdiğim kadarıyla gayet de güzel bir yer. Fakat birçok yerinde daha gezmedim. İsterseniz birlikte gezelim. Bu otel hakkında bir sürü yorum, bir sürü övgü aldım arkadaşlar. Araştırmalarıma göre gayet memnun kalıyor gelen herkes. Ben de merak ettim. Birkaç gün gelip denemek anlatıldığı kadar var arkadaşlar. Gayet de güzel bir yer. Odalar tertemiz, ferah, manzaraları güzel. Yemeklerini daha henüz denemedim. Birazdan inip onları da deneyeceğim. Onları da çekeceğim sizlere. Birçok dediğim gibi övgü aldım burasıyla alakalı. Bakalım birlikte gezelim, görelim. Odalar bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yaklaşık 20-30 metrekare büyüklüğünde odalar. Bir tane çift kişilik ve bir tane tek kişilik olmak üzere iki tane baza mevcut. Gayet de geniş, ferah odalar. Banyoları da bu şekilde farklı dizayn edilmiş. Güzel ışıklandırılmış. Gayet de şık olmuş. Güzel bir banyoya sahip. Dediğim gibi odalar tertemiz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Şu şekilde geniş bir tane de gardırop bulunuyor odamızda arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi elektronik bir kasa mevcut. Değerli eşyalarınızı koyup şifrenizi kendiniz belirleyip burada kaldığınız gün boyunca bekletebiliyorsunuz. Çok az daha alabilir miyim? Akşam yemeğimizi yedik arkadaşlar. Açık büfe menümüz gayet zengindi. Lezzetler de fazlasıyla iyiydi. Yani umduğumdan fazla fazla iyi diyebilirim. Anlatıldığı kadar var otel. Şimdiye kadar gördüğüm kadarıyla. Şimdi akşam otelde ne gibi aktiviteler yapıyor onlara geçeceğiz. Bu arada menüyü çok fazla çekmek istemedim. Yemeği yerken de fazla çekmek istemedim ama alırken görmüşsünüzdür. Bir İskender aldım. Yani Bursa'da İskender yemiş birisi olarak bir Bursa İskender'i kadar değildi ama gene de kötü değildi diyebilirim.
Arkadaşlar şu anda kapalı yüzme havuzlarını geziyoruz. Gördüğünüz üzere kapalı yüzme havuzlarının bir tanesinde aqua park tarzı kaydıraklar var. Şöyle göstereyim. Gece de yüzebiliyormuşuz. Bu havuzlar gece 11-12'ye kadar yüzmek için müsaitmiş. Şu şekil gezmeye devam ettiğimiz zaman bu büyük havuzun kalan devamı da dışarıda arkadaşlar. Dışarıya da şu karşıdan gördüğünüz geçitten geçerek geçebiliyorsunuz. Şu tarz sıcak termal sular da mevcut arkadaşlar içeride, kapalı alanlarda. Şurada da yapıldığı uyarıya göre 40 ila 42 derece sıcaklığı sahip havuzlar.
Servis, çay ve bitki çayı hizmetimizden ücretsiz olarak faydalanabilirsiniz.
Bay ve bayan olmak üzere iki tane de termal hamam mevcut içeride. Ayrı ayrı şekillerde isteyenler girip hamam ihtiyacını da giderebiliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Otelimiz güzeldi, fena değildi. Gelip görürseniz eğer sizlerin de beğeneceğinize eminim. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.